Çok şükür bir operasyonun daha sonuna geldik. Elhamdülillah. Ağaçlarımız uzun zamandan beri budama yapılmamış. Yapılanlar ise sadece dal çıkarılmış. Budama değil. O da hep tut olarak kalmış ağaçlarda. Onların temizliğiyle, tamir budamasıyla uğraştık. Yaklaşık 75 tane ağaç en az 50 yaşlarında. Hepsini de ortalarını boşalttık. Kalın kalın dallar çıkardık. Tamamen hava ve güneş alacak şekilde her tarafından açtık. Sahibine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bahçe sahibi hiç gelmedi. Acaba niye gelmedi? Bunlardan dolayı mı acaba? Bize güvenip bahçesini teslim etti. Biz de tüm tecrübemizle, bilgimizle elhamdülillah hallettik. Hacamat tedavilerimizi de yaptık tabi. Çiziklerimizi attık. Buralardan da etek dalları oluşturacağız. Yanlış budama yapılmış. Ve diğer hata da ağacı hasat ederken resmen falakaya yatırmışlar. Dövmüşler. Ağaçlarda sürekli böyle bir yara bere vardı. Kırbaç izleri vardı. Resmen ağacı kırbaçla dövmüşler. Bir başka operasyonda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.
Şurada da mini canavarımız. Kurtarıcımız.